Her kim de 5 vakit namazını kılmazsa, 5 vakit namazını muhafaza etmezse, 5 vakit namazında gevşeklik gösterirse Allah Azze ve Celle ondan son nefesinde kelime-i şehadet getirmeyi men eder.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
İnsanlar mahşer gününde Rabbimizin huzurunda dünya hayatındayken yapıp ettiklerinin hesabını verdikten sonra mizan kurulacaktır. Mizan kısaca olarak ahirette insanların sevap ve günahlarının, iyilik ve kötülüklerinin tartılacağı bir terazidir. O teraziye verilen isimdir. Mahşer günü geldiğinde mahiyetini ancak Rabbimizin bildiği o terazi kurulacak ve herkesin dünyadaki amelleri tartılacaktır. Ancak dikkatinizi çekerim. Bu tartılma esnasında kesinlikle hiç kimseye zerre kadar haksızlık edilmeyecektir. Kişinin toz tanesinin ağırlığı kadar iyiliği veyahut kötülüğü olsa dahi asla göz ardı edilmeden o da tartılacaktır. Nitekim Enbiya suresinde ve in kâne miskâle habbetin min hardelin eteynâ biha. Kişinin yaptığı herhangi bir amel, iyi veyahut kötü, hardal tanesi kadar bile olsa biz onu alırız, mizan terazisine koyarız buyuruyor Rabbimiz. İşte kişinin amelleri bu denli hassas bir şekilde tartılacaktır değerli kardeşim. Ve o mizan terazisinin sağ tarafına, yani sağ kefesine kişinin sevapları, sol kefesine ise kişinin günahları konulacaktır. Kişinin bu şekilde amellerinin tartılma esnasında tabiri caizse insanoğlu aklını yitirecektir. İnsanoğlu aklını kaybedecektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi vallahi o anda kişi hiç kimseyi hatırlayamaz bir hale gelecektir. Hiç kimseyi düşünemez bir hale gelecektir. Ailesi, akrabası, annesi, babası, çoluğu, çocuğu, akrabası, arkadaşı aklının ucuna dahi gelmez. Acaba sevaplarım mı ağır gelecek, yoksa günahlarım mı ağır gelecek korkusundan dolayı, o anki endişeden dolayı kişi sadece kendisinin derdine düşmüş olacak değerli kardeşim. Ve o zorlu bekleyiş bittikten sonra kişinin ya sevapları ağır gelecek ya da günahları ağır gelecek. Buraya bir parantez açmak istiyorum. Şimdi Normalde günümüzde kullandığımız terazilerde ağır olan taraf dibe çöker, değil mi? Ağır olan taraf dibe çöker, hafif olan taraf yukarı kalkar. Ahirette böyle olmayacak. Ahirette kurulacak olan o mizan terazisinde ağır olan taraf yukarı kalkacak, hafif olan taraf altta kalacaktır. Kişinin sevapları ağır ise sağ taraf yukarı kalkacak, günahları ağır ise sol tarafı havaya kalkacak. Hangi taraf havaya kalkarsa kişiye ona göre muamele edilecek. Daha sonra Müslüman olan bir kulun sevapları ağır gelirse Allah'ın izniyle cehennemde bir an dahi azap çekmeden cennete girecek. Ancak Allah muhafaza kişinin günahları ağır gelirse günahlarının seviyesi sevaplarının seviyesinin altına bir tık düşünceye kadar kişi cehennemde azap görecek. Şimdi bu konuyu şöyle izah etmeye çalışayım sizlere. Bu tarafta sevaplar var değerli kardeşim. Bu tarafta da günahlar var. Allah muhafaza kişinin amelleri tartıldı ve günahları ağır geldi. Biliyorsunuz ki ağır gelen taraf yukarı kalkıyor. İşte bu esnada kişi günahlarından arınabilmek için cehennem ateşine gönderilecek. Günahlarından temizlenebilmesi için cehennem azabına gönderilecek. Kişi cehennemde azap gördükçe o günahlarından arınmaya başlayacak. Cehennemde yandıkça o günahlarının seviyesi düşecek. Düşecek, düşecek, düşecek. Ne zaman ki günahlarının seviyesi sevaplarının seviyesinin bir tık altına düştü, kişi o zaman cehennemden alınıp cennete konulacak. Yani kişi bütün günahlarından arınıncaya kadar değil, günahlarının seviyesi sevaplarının seviyesinin bir tık altına düşünceye kadar cehennemde azap görecektir. Bu durum da Allah Azze ve Celle'nin rahmetinin bir tecellisidir değerli kardeşim. Eğer öyle bir şey olmamış olsa vallahi cehennem yüzü görmeden cennete giden hiç kimse olmaz. Çünkü günahsız bir kul yok. Umarım anlatabilmişimdir. Peki ya değerli kardeşlerim, bir kulun sevapları ve günahları eşit gelirse o kula nasıl muamele yapılır? O kula ne olur? Kulun sevapları var, adedi, örnek veriyorum 1 milyon, günahları var, o da aynı şekil 1 milyon. Sevapları bir tık fazla değil ki cennete gitsin, günahları bir tık fazla değil ki kişi cehenneme gitsin. Bu durumda ne olacak? Bu durumda şu iki seçenekten bir tanesi uygulanacak değerli kardeşim. Ya o kişiye Allah Azze ve Celle'nin izniyle peygamberler, sıddıklar, şehitler, veliler, evliyalar, hafızlar, salih kimseler şefaat edecek. Kişi bu şefaatin sonucunda cenneti kazanacak.
Ya da muhterem kardeşim, kişi o esnada bekletilecek. Ameller tartıldı, eşit geldi, o esnada bekletilecek. Kişinin o esnada bekletilmesi kendisine zulüm olacak. Orada beklemek kişiye sıkıntı verecek, kişiye üzüntü verecek. Kişinin orada çekmiş olduğu ızdırap, orada çekmiş olduğu üzüntü kendisinin günahlarının bir kısmına kefaret olacak. Kendisinin günahlarının bir kısmını silecek ve böylelikle günahlarının seviyesi sevaplarının seviyesinin altına düşecek. Ve bunun sonucunda da değerli kardeşim aynı şekilde kişi ebedi olarak içerisinde kalmak üzere cennet yolunu tutacak. İşte sevapların ve günahların eşit gelmesi durumunda bu iki seçenekten birisi uygulanacaktır muhterem kardeşim. Allah Azze ve Celle o mizan terazisinde sevaplarımızın ağır gelip de cehennem yüzü görmeden cenneti kazanan kullarından eylesin inşallah. Daha sonra değerli kardeşlerim, gelelim sohbetimizin en can alıcı noktasına. Amellerimizin tartılacağı mizan terazisinde salih amellerin konulacağı tarafın ağır gelebilmesi için bu dünyadayken ne yapmamız lazımdır? Ne yaparsak o salih amellerin bulunduğu taraf tavan yapar. Bunu nasıl başarabiliriz değerli kardeşim? Bunun da cevabını iki madde halinde sizlerle paylaşmaya çalışayım. Birinci olarak amellerimizin tartılacağı mizan terazisinde salih amellerin konulacağı tarafın daha ağır gelebilmesi için dilimizi sürekli olarak Allah Azze ve Celle'nin zikriyle meşgul etmeliyiz. Rabbimizi sürekli olarak tesbih etmeliyiz. Unutmayalım ki bizler bu dünyada Rabbimizi ne kadar çok zikredersek, Allah Azze ve Celle'nin zikriyle ne kadar çok hemhal olursak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi, vallahi mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı taraf ağır gelecektir, daha ağır basacaktır. Nitekim bu konu hakkında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Subhanallah demek, yani Allah Azze ve Celle'yi Subhanallah diyerek tesbih etmek, mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı tarafın yarısını doldurur. Elhamdülillah demek ise, yani Allah Azze ve Celle'yi elhamdülillah diyerek tesbih etmek ise, o mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı tarafın tamamını doldurur. Subhanallah. Yani şu mükafatın büyüklüğüne bakar mısınız değerli kardeşim? Sadece iki kelime ile, bir Subhanallah bir de elhamdülillah demek ile Allah Azze ve Celle sana o mizan terazisini tamamen dolduracak kadar sevap veriyor. Tamamen dolduracak kadar mükafat veriyor.
O mizan terazisinin büyüklüğü ne kadardı değerli kardeşim? Birkaç defa paylaşmıştım sizinle. Katılanlar hatırlayacaktır. Yine de hatırlayalım inşallah. Bir gün Hazreti Davud Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye dua ediyor. Diyor ki ya Rabbi, ben mahşer gününde insanların amellerinin tartılacağı mizan terazisini görmek istiyorum. Allah Azze ve Celle cevaben dedi ki Hazreti Davud Aleyhisselam'a, ey Davud dayanamaz. Hazreti Davud Aleyhisselam dedi ki dayanırım ya Rabbi. Allah Azze ve Celle dedi ki ey Davud dayanamaz. Ve en sonunda Hazreti Davud Aleyhisselam'ın bu ısrarları üzerine değerli kardeşim Allah Azze ve Celle Hazreti Davud Aleyhisselam'ın gözündeki o manevi perdeyi bir anlık kaldırdı. Hazreti Davud Aleyhisselam bir de baktı ki o mizan terazisinin sadece bir kefesinin, sadece bir bölümünün büyüklüğü doğu ile batı arasındaki mesafenin büyüklüğü kadar. Allahu Ekber. Hazreti Davud Aleyhisselam bunu gördü, dayanamadı, düştü, bayıldı değerli kardeşim. İşte Allah Azze ve Celle'yi Subhanallah diyerek tesbih etmek. Allah Azze ve Celle'yi Elhamdülillah diyerek zikretmek o kadar çok sevap ki, o sevap değerli kardeşim doğu ile batı arasındaki mesafenin büyüklüğü kadar olan mizanı tamamen sevap ile dolduruyor. Tamamen mükafat ile dolduruyor. Yeter ki sen canı gönülden söyle. Yeter ki sen kalb ile söyle. Anlatabildim mi inşallah? Allah Azze ve Celle anladığımız gibi idrak etmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim sürekli olarak kendisinin zikriyle meşgul olmayı, elhamdülillah zikriyle meşgul olmayı, Subhanallah zikriyle meşgul olmayı ve bunun neticesinde de mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı tarafın ağır gelmesini cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Daha sonra ikincisi, yani amellerin tartılacağı mizan terazisinde salih amellerin konulacağı tarafın ağır gelebilmesi için yapmamız gereken ikinci mesele. 5 vakit namazımızı asla ihmal etmeyeceğiz. 5 vakit namazımız hayatımızda tamam olacak. 5 vakit namazımız hayatımızda bir parça olacak. Suyu benimsediğimiz gibi, ekmeği benimsediğimiz gibi aynı şekilde namazı da benimser bir hale geleceğiz değerli kardeşim. Eğer bizim dünyada namazlarımız eksiksiz olursa, namazlarımız tamam olursa, 5 vakit namazını vakti gelince kılarsak muhterem kardeşim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi o mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı taraf ağır gelecektir Allah'ın izniyle. Nitekim bu konu hakkında da aynı şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, insanlar için önlerinde 5 tane yokuş vardır. Önlerinde 5 tane zorlu süreç vardır.
İbadetlerinde zayıf olan kimse bu beş yokuşu geçemez buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir Efendimiz sordu. Dedi ki ya Resulallah, bu beş yokuş neresidir? Onlar nedir dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevaben buyurdu ki ölüm ve ölümün zorluğu, kabir ve kabirin azabı, münker nekir meleklerinin sorgu suali, mizan terazisinde günahların ağır gelmesi ve en sonunda Sırat köprüsü ve o köprünün inceliği, o köprünün dehşeti. İşte insanlar için önlerinde bulunan, zorlu olan beş yokuş budur buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve çaresini de bizlere bildirdi değerli kardeşim. Devam etti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her kim sabah namazını kılar ise ölüm ona çok kolay gelir. Ölüm acısını çok az hisseder. Çok kolay bir şekilde ruhunu teslim eder. Daha sonra ikinci olarak her kim öğle namazını kılar ise Allah'ın izniyle kabir ona azap etmez. Kabir kendisine aydınlık olur. Kabir kendisine selamet olur. Daha sonra üçüncü olarak her kim ikindi namazını kılar ise münker nekir meleklerinin sorgu sualine kolay bir şekilde cevap verir. Daha sonra her kim akşam namazını kılar ise o mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı taraf ağır gelir, tavan yapar. Ve en sonunda her kim de yatsı namazını kılar ise Sırat köprüsünü çok kolay bir şekilde geçer. O 3000 yıllık yolu, 3000 yıllık köprüyü, kıldan ince, kılıçtan keskin o Sırat köprüsünü kolay bir şekilde geçer diye buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ilaveten de şunu söyledi. Bakınız burası çok dehşet verici bir durum. Her kim de 5 vakit namazını kılmazsa, 5 vakit namazını muhafaza etmezse, 5 vakit namazında gevşeklik gösterirse Allah azze ve celle ondan son nefesinde kelime-i şehadet getirmeyi men eder. Allahu Ekber. Son nefesinde o kişi kelime-i şehadet getiremez. Allah azze ve celle o kişinin namazsız olmasından dolayı son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu demeyi kendisine nasip etmez. Kişinin namazsız olması bu feci duruma sebep olur, Allah muhafaza. İşte gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim, 5 vakit namazımızı ihmal etmeyişimiz mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı tarafın ağır gelmesini sağladığı gibi aynı şekilde bunun yanında Daha bir de birçok mükafat kazandıracaktır. Ancak beş vakit namazımızda sağlam olmayışımız, beş vakit namazımızı ihmal edişimiz, Allah muhafaza son nefeste kelime-i şehadet getirmemize engel olacağı gibi, aynı şekilde mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı tarafında hafif gelmesine ve böylelikle cehennem ateşine girmemize sebep olacaktır değerli kardeşim. Allah Azze ve Celle bizleri bu duruma düşmekten muhafaza eylesin. Rabbim hayatımız boyunca beş vakit namazımızı sağlam bir şekilde kılıp, eksiksiz bir şekilde kılıp, bunun neticesinde son nefesimizde buyurun hep birlikte inşallah Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu demeyi ve bunun yanında da mizan terazisindeki salih amellerin konulacağı tarafın ağır gelmesini cümlemize nasip eylesin. Demek ki neymiş değerli kardeşim? Son olarak toparlamak gerekirse, mizan terazisinde salih amellerin konulacağı tarafın ağır gelebilmesi için birinci olarak dilimizden Subhanallah ve Elhamdülillah tesbihatları eksik olmayacak. İkinci olarak da namazlarımız tamam olacak değerli kardeşim. Eksiksiz bir şekilde namazlarımızı kılmaya özen göstereceğiz. Allah Azze ve Celle bu iki meseleyi hakkıyla yerine getirmeyi ve bunun neticesinde de verilecek mükafatları hakkıyla almayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin.